Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Dahrece mulhak babların mana müzakeresine hoş geldiniz. Önce Arapça metnini okuyacağız inşallah. Sonradan da kırık manasının müzakeresini yapacağız. Ve sittetun li mulhaqi dahrace ve yuqalu li hâzihi sitteti el mulhaqu bir ruba'iyyi. El babul evvelu minha fev'ale yufev'ilu fev'aleten ve fi'alen. Mevzunuhu havqale yuhavqilu havqaleten ve hiqalen. Ve alametuhu en yekune madihi ala erba'ati ahrufin bi ziyadetil vavi beynel fa'i vel ayni ve binauhu lillazimi faqad nahvu havqale zeydun. Ve sittetun 6 bab, 35 babtan 6 bab niçindir? Lil mulhaki dahrace, dahreceye mülhak içindir. Katılmak, mülhak katılmak demek. Ve yukalu denilir. Niçin? Bihazihi sitteti, bu 6 bab için denilir. Ne denilir? El mulhaku katılmış. Neye? Bir rubaiyi, rubai mücerrete katılan 6 bablar denilir. El bab bab, öyle bab ki el evvelu, birinci olan bab. Neyden? Minha, bu 6 babtan. Vezni nedir? Fev'ale yufev'ilu fev'aleten ve fi'alen. Fev'ale yufev'ilu fev'aleten ve fi'alendir. Fev'ale mazi, yufev'ilu muzari, fev'aleten birinci mastar, fi'alen ikinci mastar. Karşılığı nedir? Mevzunuhu, bu fev'aleten babının karşılığı nedir? Havkale yuhavqilu havkaleten ve hinqalen. Havkale yuhavqilu havkaleten ve hinqalendir. Havkale mazi, yuhavqilu muzari, havkaleten birinci mastar, hinqalen ikinci mastar.
Kural neydi? Mazideki vezindeki harflerin sayısı ve hareketi birebir aynı olacaktı. Havkale fev'ale gibi, yuhavkilu yufev'ilu gibi, havkaleten fev'aleten gibi, hiqalen fi'alen gibidir. Harf sayısı ve hareket şekli olarak. Ve alametuhu fev'ale babının, fev'aleten babının ayırt edici özelliği nedir? En yekûne olmasıdır. Neyin? Mazihi fev'aleten babının mazisinin olmasıdır. Ne olmasıdır? Ala erbaate ahrufin, dört harf üzerine olmasıdır. Ne sebebiyle? Bi ziyadetil vavi, vav'ın eklenmesi sebebiyle. Vav zaten harfin ismi. Ziyade ilave edilmek. Bir ziyadedeki bir sebebiyet manası veriyor. Vav'ın eklenmesi sebebiyle, ilave edilmesi sebebiyle. Nereye? Beynel fai vel ayni, faal fiiliyle aynel fiili arasına. Mazisinde faal fiili aynel fiili arasına vav'ın ilave edilmesiyle mazisinin dört harf üzerinde olması fev'aleten babının ayırt edici özelliğidir. Görüyoruz şimdi hakkala ziyaret yaptı manasındadır. Ha faal fiili, kaf aynel fiili, lam lamel fiilidir. Havkale'ye dönüştürdük. Bu sefer ne oldu? Faal fiili aynel fiili arasına vav geldi. Çünkü bu vav ilave olduğunu anlıyoruz. Bundan dolayı maz dört harf olurdu. Buna da Rubai Mücerret'in birinci babı deniliyor. Ve binauhu havkaleten babının kuruluş nedeni niçindir? Lil lazimi, lazım içindir. Yani faal fiili ile aynel fiili arasına vav ilave ederek oluşturulan bu mulhak bablardan birincisi niçindir? Sadece fakat yalnızca lazım fiil içindir. Örnek ne gibi? Nahvu gibisidir. Havkale zeydun, havkale zeydun gibisidir. Havkale ihtiyarladı kim? Zeydun Zeyd. Bu yani ihtiyarlamak nedir? Lazım bir fiildir. Al fiil aynel fiil arasına vav gelmiştir ve mazisi dört harf üzerinedir. Şimdi fev'aleten babının mefhumunu verelim. 35 babtan 6 babı dahrece mülhak içindir. Bu dahrece mülhak olan 6 babtan birincisinin vezni fev'ale, yufev'ilu, fev'aleten ve fi'alen, karşılığı havkale, yuhavkilu, havkaleten ve hiqalendir.
Fev'aleten babının ayırt edici özelliği faal fiil ile aynel fiil arasına vav'ın ilave edilmesi sebebiyle mazisinin 4 harf üzerine olması fev'aleten babının ayırt edici özelliğidir. Örneği havkale zeydun, Zeyd ihtiyarladı. Havkale zeydun derken faal fiil aynel fiil arasında vav bulunmaktadır. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan tüm sevdiklerine beraber Allah'a emanet ol. Selamun Aleyküm.